Dünya havacılık tarihinde bir ilke imza atarak kısa pistli bir gemiden iniş kalkış yapan Bayraktar T B üç SİHA, geliştirme sürecinde yeni bir kilometre taşını daha geride bırakarak mühimmat entegrasyon testlerine başladı. Bayraktar T B üç SİHA, Edirne'nin Keşan ilçesindeki Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nden Roketsan tarafından geliştirilen iki adet MAM-T mühimmatı ile havalandı. Atış testi icra etmek için havada seyreden Bayraktar T B üç, Aselsan tarafından geliştirilen ASELFLIR beş yüz elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi ile gerçekleştirdiği ilk atışta belirlenen hedefi tam isabetle vurdu. Silahlanan Bayraktar T B üç SİHA, belirlenen test takvimine göre geliştirme süreci kapsamında faydalı yük ve mühimmat entegrasyon testlerine devam edecek. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar T B üç SİHA, on dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte T C G Anadolu'nun on iki derece eğimli rampaya sahip kısa pistinden başarıyla havalanmıştı. Ege ve Akdeniz'in buluşma noktasında kırk altı dakikalık tarihi bir test uçuşu gerçekleştiren Bayraktar T B üç, aynı kısa pistte hiçbir iniş destek ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yaparak dünyada bir ilki gerçekleştirmişti. Bayraktar T B üç SİHA, gemi testlerine başarıyla devam ederek, Çanakkale açıklarında seyreden T C G Anadolu gemisinde gerçekleşen ikinci uçuş testinde de iniş destek ekipmanı kullanmadan iki kez daha başarıyla iniş kalkış yapmıştı. Test parametrelerini başarılı bir şekilde icra eden Milli SİHA, ortalama yirmi bin feet irtifada uçtuğu testi başarıyla tamamlamıştı. Bayraktar T B üç SİHA, bugüne kadar gerçekleştirilen test uçuşlarında toplam sekiz yüz seksen yedi saat yirmi üç dakika havada kaldı. Milli SİHA, yirmi Aralık iki bin yirmi üçte gerçekleştirilen uzun uçuş testinde ise yere inmeden otuz iki saat havada kaldı ve gökyüzünde beş bin yedi yüz kilometre yol kat etti. Bayraktar T B üç SİHA, katlanabilen kanat yapısının yanı sıra sahip olacağı kabiliyetler ile sınıfındaki lider insansız hava aracı olacak. Görüş hattı ötesi haberleşme kabiliyetine de sahip olacak Milli SİHA, bu sayede çok uzun mesafelerden kumanda edilebilecek. Böylece keşif gözetleme, istihbarat ve taşıdığı akıllı mühimmatlar ile taarruz görevlerini deniz aşırı hedeflere karşı icra ederek Türkiye'nin caydırıcı gücünde çarpan etkisi sağlayacak.